Mira her sabah evinin önünde uçurtma uçuran neşeli bir kızdı. Ama bir sabah dışarı çıktığında bir şey fark etti. Rüzgar tamamen yok olmuştu. Ne ağaçlar sallanıyor ne de bulutlar hareket ediyordu. Uçurtması havalanmayınca Mira üzüldü. Tam o sırada gökyüzünden minik, parlak bir yaratık süzüldü. "Ben Puffy, Bulut şehrinin habercisiyim," dedi. "Rüzgar bekçimiz kayboldu. Dünya rüzgarsız kaldı. Yardımına ihtiyacımız var Mira." Mira hemen kabul etti ve Puffy'nin sırtına binerek göğe doğru yükseldi. Mira ve Puffy bulutların arasından süzülerek dev bir kapıya ulaştılar. Kapı tamamen pamuktan yapılmış gibiydi ve üzerinde dev bir göz vardı. Göz konuştu. "Bulut şehrine yalnızca rüzgarı geri getirmek isteyenler girebilir." Mira kararlı bir şekilde başını salladı. Kapı yavaşça açıldı ve içeri doğru parlak bir yol belirdi. Bulut şehri, pamuk şekeri gibi evler, gökyüzünde yüzen köprüler, rüzgar türbini şeklinde dönen kulelerle doluydu. Ama her şey durgundu. Hiçbir şey hareket etmiyordu. Puffy fısıldadı. "Rüzgar bekçisi karanlık bulut ormanında kayboldu." Mira maceraya hazırdı. Mira ile Puffy, gri ve gölgeli bulutların oluşturduğu derin bir ormana girdiler. Ağaçlar buluttan, yapraklar sislerden oluşuyordu. Bir anda önlerine gölgelerden yapılmış bir fırtına yaratığı çıktı. "Geçemezsiniz," diye gürledi. Mira korktu ama kaçmadı. Puffy ona fısıldadı. "Karanlık bulutlar yalnızca ışığı görünce sakinleşir." Mira cebinden küçük fenerini çıkardı ve yaratığa tuttu. Fenerin ışığıyla yaratığın gölgesi inceldi, inceldi, sonunda dost canlısı bir şekle büründü. "Rüzgar bekçisi ileride," dedi artık sakinleşmiş yaratık. Mira gerçekten cesur olduğunu fark etti. Ormanın sonunda büyük bir bulut mağarası vardı. İçeride zincirlere sarılmış şekilde duran rüzgar bekçisi duruyordu. Dev, yumuşak ve beyaz bir rüzgar devi. Ama onu tutan şey siyah bir sis zinciriydi. Mira fenerini daha da parlattı. Işık zincirleri eritmeye başladı. Bekçi özgür kalınca derin bir nefes aldı ve hu dev bir rüzgar dalgası şehire yayıldı. Kuleler döndü, köprüler sallandı, bulutlar dans etti. Puffy mutlulukla bağırdı. "Rüzgar geri döndü!" Mira uçurtmasını düşünerek gülümsedi. Rüzgar bekçisi ona teşekkür olarak küçük bir rüzgar kolyesi verdi. Ve Mira eve döndüğünde uçurtması gökyüzünde hiç olmadığı kadar güzel uçtu.